Merhaba arkadaşlar. Öncelikle beze şeklinde yaptığımız hamurlarımızı ister merdane ile ister elle önce bir tekrardan yoğuracağız tabi. Ee, kaşığımızla tahinimizi, şekerli tahinimizi hazırlamış olduğumuz üzerine sürüyoruz. Bu basit bir yöntem. Ben de ilk defa deniyorum. Göreceğiz bakalım nasıl olacak. Sonra bu sürdüğümüz tahini içinden dökmeyecek şekilde, tabi dökülebilir de, burka burka hamurumuzun içine işliyoruz. Hamurumuzu biraz uzatabiliriz şöyle gördüğünüz gibi. Sonrasında hamurumuza şekil veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Birleştirmeden sonra hafif toparlak kısmını yuvarladık. Sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hamurlarımız tepsiye yerleşiyor. Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tahinli açmamızı yaptık. Şu anda süper oldu. Bir de altına bakalım. Wow. Benim küçükken wow diye böyle şeylere. Afiyet olsun. Tarifini yorumda belki veririm.